TUSEM Ankara Şube'den herkese merhaba. iki bin yirmi beş İlkbahar Tus'u Türkiye altıncısı Doktor Fatmanur Şahin bizimle beraber. Hoş geldiniz doktor hanım.
Hoş buldum.
Doktor hanım, kısaca kendinizden bahseder misiniz bize?
Tabii. Ben Fatmanur Şahin, Ankara Tıp mezunuyum. Ankaralıyım. iki bin yirmi dörtte mezun oldum Ankara Tıp'tan.
Doktor hanım, iki bin yirmi beş İlkbahar Tus'unu değerlendirmek gerekirse sizin için nasıl bir sınavdı? Sınavın zorluk derecesi, sınav öncesi ve sınav sonrası psikolojinizden bizlere kısaca bahsedebilir misiniz?
iki bin yirmi beş Mart Tus'u önceki TUS'lara göre bence orta dereceli bir sınavdı. E, temelde ya daha çok bilgi odaklı sorular vardı. Hani hatırlayamadığım sorular oldu. E, klinik açısından da daha uzun e, vaka soruları vardı. Bunlarda da anahtar kelimeleri yakalayarak çözülebiliyordu çoğu. Pediatrisi seçiciydi, daha zor sorular vardı. Bu şekilde de değerlendirebilirim.
Peki sınavdan çıktıktan sonra ben ilk ondayım, ilk yüzdeyim, harika bir puan alacağım demiş miydiniz?
Ben psikiyatriyi hedefleyerek sınava girdim. Ee, ilk beş yüz gibi bir hedefim vardı. Sınavdan çıktığımda da e, hedeflediğim sıralamayı yapabileceğimi düşündüm ama ilk on sürpriz oldu.
Sürpriz. Peki sınavdan çıktıktan sonra veya sınav sonuçları açıklandığında derecenizi gördüğünüz zaman psikiyatri tercihinizden uzaklaştınız mı yoksa hala hedef aynı mı? Yani tercihimiz psikiyatriden yana mı olacak?
Hı hı. Ee, ya tabii ki çevremde çok fazla e, tercihimi değiştirmem konusunda insanlar yorumda bulundu ama ben değişeceğini zannetmiyorum hala.
Değişmeyecek. Yani ben bu sefer tabuları yıkıyorum. Standart ilk ondakilerin yazdığı bölümlerin dışına çıkacağım diyorsun.
Yani öyle olacağını düşünüyorum.
<laughs> Tamam, süper. Ee, doktor hanım, siz TUS süreciniz ne zaman başladı? TUSEM dershanesine kayıt işleminizi ne zaman yaptırdınız?
E, ben dershaneye birinci sınıfta kayıt oldum. E, TUS'a hazırlanma sürecimde beşinci sınıfla başladı. E, buradaki derslere katıldım, kitaplarımı doldurdum. E, bununla birlikte e, tekrarlarımı da yapmaya başladım. Hocalarımızın tavsiyesiyle birlikte e, konular işlendikçe ben de üzerlerine tekrar yaptım. E, bundan sonra esas olarak yaptığımda altıda bu tekrarları daha sıklaştırmak, TUSEM'in verdiği e, soru kitaplarını çözmek oldu. Elimden geldiğince denemelere girmeye çalıştım. Bu şekilde.
Dönem beşi verimli bir şekilde atlattığınız için internlükte de rahatlıkla tekrarlarınızı yaptınız.
Evet, evet. Ya altıncı sınıftayken e, her şeye baştan başlıyormuşum gibi hissetmedim. Yani rahat bir şekilde tekrarlarımı yapıyordum o süre içerisinde.
Sizin o zaman TUS süreciniz beşinci sınıfta başladı.
Evet.
İşte birinci sınıfta kayıt işleminizden sonrasında yola hazırlanma süreciniz ufak ufaktı.
Evet.
Artık beşinci sınıfta ben başlamam gerek dediniz. Tam da bu zaman dediniz.
Evet. Hı hı.
Peki deneme sınavlarımızdan bahsedelim. Katılım sağlamışsınızdır. Deneme sınavlarımız TUS sınavıyla eşleştirildiği zaman nasıldı? Aldığınız netler ve puanlar karşılaştırma yapmak gerekirse.
Hı hı. Ya, e, deneme sınavları TUS'a göre daha zordu. Tabii ben yetmiş yetmiş beş e, civarında alıyordum en son girdiğim denemelerde. E, ama deneme sınavlarına girmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle hangi konularda eksiğin olduğunu fark etmek açısından. Yani denemelere katılmalarını öneririm.
Kamplarımıza katılım sağlamış mıydınız doktor hanım?
Evet, kamplara da katıldım. Ya, kampların da çok oldukça faydasını gördüm. Kamplara katılım ben portal üzerinden e, sağladım. Orada e, hızlandırma özelliğini de kullanarak vaktimi daha verimli kullandığımı düşünüyorum.
Güzel, yüz yüze çok da katılım sağlayamadınız.
Evet.
Ama verimli bir süreç geçti sizin için.
Evet, kesinlikle.
Tamam. E, doktor hanım, sizden sonra TUS sınavına girecek olan meslektaşlarınıza önerileriniz neler olur? Bir TUS dershanesine yazılmaları gerekli mi, yoksa bu yolla yalnız başına yürüyerek de halledilebilir bir sınav mı TUS sınavı?
Hı hı. Ya tıpta bilgiler derya deniz. Burada e, hocalarımızın yardımıyla, kitaplarla nerelerin önemli olduğunu, e, neyi nasıl aklımızda tutacağımızı, ekstra verdikleri bilgileri TUS analizlerinde e, katarak çok daha verimli bir şekilde e, çalışmış oluyoruz. O yüzden ben dershaneye gitmelerini tavsiye ederim.
Tabii dershaneler sizler için e, bir plan hazırlıyorlar.
Hı hı.
Sizin yapmanız gereken şey plana uyum sağlamak, düzenli olarak derslerinize katılım sağlamak, tekrarlarınızı yapmak.
Hı hı.
Gelemediğiniz zamanlar sizdeki gibi TUSEM Portal online sistemimizden telefon, tablet, bilgisayar cihazınızla zaten yedi yirmi dört sınırsız izleme hakkı sunuluyor.
Hı hı. Hı hı.
Sen de bu haklarını kullanarak en verimli şekilde e, dershaneden faydalanmışsın. Peki kaynak olarak e, TUSEM kaynakları haricinde ekstra bir konu kitabına ihtiyaç duymuş muydun?
E, ya ben tekrarlarımı tamamıyla TUSEM'in verdiği kitaplar üzerinden yaptım. Buradaki hocalarımız da zaten kafa karışıklığı olacağını, sadece bu kitapları kullanmamızı tavsiye ettiler. Ben oldukça yeterli olduğunu da düşünüyorum kitapların. E, bunun dışında soru kitaplarını çözdüm TUSEM'in. E, daha fazla soru çözmek için de farklı kaynaklardan yararlandığım oldu.
Güzel. Peki bu süre zarfında sonuçta yol çok uzun bir yol, yorucu, yorucu da bir yol. Herhangi bir motivasyon kaybı yaşadın mı?
Ya tabii ki motivasyon kaybı yaşandığı olacaktır. Böyle bir zamanda e, bence belli bir hedefinin olması önemli. Ben kendime ne istediğimi hatırlatarak e, motive ettim. Bunun dışında arkadaşlarım da bana destek oldular. Birbirimize destek olduk bu şekilde.
Motivasyonunda peki senin kilit cümlen neydi?
Ya benim kilit cümlem ilk TUS'ta psikiyatriyi kazanayım <laughs> mıydı?
Ya da direkt Ankara Tıp Psikiyatri mi demişti?
Evet, esas olarak da Ankara Tıp Psikiyatri istiyordum.
Ne harika. Zaten yakın bir süre zarfında da tercih dönemi başlayacak. Biz de seni istediğin yere yerleştireceğiz. Yine e, kutlamalarımızı da yapacağız beraber. E, buraya geldiğin için, bize eşlik ettiğin için çok teşekkür ederiz. E, senin de buradan teşekkür etmek istediğin birileri varsa böyle e, yayın ekibimiz aracılığıyla onlara da teşekkür ederiz.
Hı.
E, teşekkürlerini sen de iletebilirsin.
Tamam. E, bu süreçte, sadece bu süreçte değil, e, eğitim öğretim hayatım boyunca bana destek olan aileme, e, arkadaşlarıma, fakülteden arkadaşlarıma, e, TUSEM ailesine, buradaki eğitmenlere teşekkür ederim.
Biz sana teşekkür ederiz. Şöyle sana çok hoş bir çiçek hazırlattık. Çiçeğimizi de takdim edelim.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle vereyim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sektörün ilk ve öncü, en deneyimli eğitim kurumu olan TUSEM Dershanesi'nde en iyi eğitmen kadrosu, tekrarı kolay, en güncel kaynaklarla yedi yirmi dört telefon, tablet veya bilgisayar seçmiş olduğunuz cihazla sınırsız zengin içeriklerimize erişim sağlamak isterseniz bu zorlu ve uzun süreçte TUSEM Dershanesi sizinle beraber. En yakın şubelerimize davet ediyoruz sizleri. Unutmayın, iyiler daima kazandırır.